Aşkım.
En sevdiğin kahveden yaptım. Biraz üşümüşsündür diye düşünüyorum bir de.
Vallahi üşümüşüm ha. Olsun ama, olsun. Sonuçta baş başa vakit geçireceğiz. Bunun için değer.
Değer bence de. Yani evimizin içinde baş başa iki çift laf edemiyoruz. Ne yapalım? Filizleri sokağa mı atalım?
Yok, atamayız. Atamayız ama Onur, vallahi ben seninle salonda böyle baş başa film izlemeyi, ne bileyim hiç konuşmadan kitap okumayı, her şeyi özledim.
Ben de özledim.
Ama ne yapacağız? Bir kaçış yolu yok mu bunun?
Yakaladık sizi.
Hop! <laughs> Baskın basanındır. Çocuğum, evladım, ergenler ne yapıyorsunuz? 7-24 aşk mesaisi nereye kadar? Yemin ediyorum aşk fıtığı olursunuz, tutulursunuz kız. <laughs>
Maazallah, maazallah.
Herkes senin gibi yarı zamanlı aşık değil Erol'cum. Ya kanki bizim içeride canımız sıkıldı ya. Bari gelin içeri bir oyun oynayalım.
Ne oynayacağız?
Halk oyunu. <laughs> Şaka yapıyorum. Teçhizatlı geldim. Bir saniye. Hop! İşte bu. Eşli okey. Bakalım kim ne kadar eşli, kim ne kadar okey.
Erol sen ıstakayla mı geziyorsun? Okey desen anlardık.
Tırstı. Vallahi tırstı. Şu anki tepkisinden anlıyorum. Konuyu değiştirerek tırstı. Kaçıyor. Kaçak dövüşüyor. <laughs>
Kanki sanki sen de biraz tırstın gibi geldi bana.
Kim? Ben. Ben sadece neyini oynasak acaba iddiayı düşünüyorum.
Allah Allah. Ey kızım girelim hadi budur. Tam aradığım rakip budur. Haydi var mısın şirketine yapalım. Kaybeden şirketi de kaybeder. Kaybeden şirketi de kaybetsin.
Erol 5 dakikada kumarhaneye çevirdim bütün evi yani.
Kızım bunlar açlı kazanıyorlar. Kumarda kaybederler diyerekten düşündüm. Şirket bizim olur diyerekten.
Ben buldum. Kaybeden bu akşam bütün gece bebeklere bakacak. Kazanan çift de istediği saate kadar baş başa vakit geçirecek.
Varız!
Tamam o zaman. Buyurun.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
<laughs> Buyurun şeytanınız bol olsun.
Ben annemin çiçekçisine de girerim ama.
Gel aşkım. Gerek yok.
Neyse.
Gerek yok şimdi.
Tamam tamam konuşma. Bana akıl verme. Taş diz. Ken taş diz. <laughs> Bir taraftan taş diz, bir taraftan da <laughs> bu gençler bizim sabilere bakarken nereleri gezeceğiz onları düşün. <laughs>
Ay diyorum ki acaba şöyle bir kız kulesini mi gezsek ne dersin?
Sana Kalamış'tan bir tatlı huzur aldırır, Heybeli'den mehtaba çıkarırım. Yeter ki kazanalım. <laughs>
Yürü be Erol.
Aşkım, hadi çek bir okey.
Allah çektirmesin. <laughs>
Aşkım okey çekeyim çekmesine ama. Okey zaten var. Ne oldu, alnında bir şey mi var?
Aman ne komik.
Evet hadi bakalım oynayın ama biraz ya.
Ya ama bitti.
Bak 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 bir de okey çek falan diyor bak.
Ballı, vallahi ballı.
Ben atmayacaktım onu da aslında.
Görebiliyor musun oradan?
Hı? Hı?
İstersen gel buraya otur buradan bak.
Ya daha neler. <laughs>
Önüne bak önüne. Baksan da anlamayacaksın gerçi de. Neyse. Erol. Fili mi ilerleteceksin yoksa kaleyi mi?
Çocuğum o satranç.
Doğru, okey oynuyoruz değil mi? O zaman bir zahmet oynayıver. Hadi istasyon.
<laughs> İstasyon istasyon jargonlara bak. <laughs> Sanki holding patron değil, Tophaneli Tayfur. <laughs> Al bakalım.
Bu da okey.
Kapsın. <laughs> Okey.
Aman ne bana mı kaldı? Bana mı kaldı? <laughs>
Helal olsun be.
Erol, kaç tane taş dizdin? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Yuh. Erol. Bari şu aralara da koysaydın da tam olsaydı. İnsan birkaç tane daha az koyar, dikkat çekmez. Ne bu böyle? Boş yer yok.
El öyle geldi.
Aşkım, oradan bir ceza puanı rica edeceğim.
Of, hiç normal kaybetmedik ki. Ceza puanından gittik vallahi. Ceza puanından yandık yemin ediyorum.
Arkadaş bu ne ya? Duyan gelmiş, duyan gelmiş. Senin elin nasıl Erol?
Vallahi işte yani. Bunu mu attınız?
Aa, bunu attım.
<laughs> O zaman ben bunu alayım izninizle. <laughs> Çünkü bunu aldığım vakit benim elim bitiyor. Okeyli bir şekilde. <laughs>
Aa, bu ne ya?
Aa. Erol bu ne? Ne bu?
Sahte okey.
Sahte okey mi? Bu taraf ne?
O zaman ben ceza puanı düşüyorum.
Böyle okey olmaz olsun. Yemin ediyorum suç ve ceza. Allah Allah kızım elime mi bakıyorsun, ne yapıyorsun? Bir tane taşın nasip olmadı. Kule dikti buraya, şuna bak. Of, yine ortaya başvuracağız.
Aa, okey attı. Aşkım al.
Bir dakika, hayır atmadım. Attıysam kendi okeyimi attım. Bir dakika, okey atmadım. Onu bir geri alayım. Okey atmadım.
Onlar ne ya?
Vallahi böbrek taşımı düşürdüm. Ne oldu bir anda? <laughs>
Kaç kişilik oynuyorsun sen? Tek kişilik dev kadro.
Espriler de gırla.
Maalesef bir ceza puanı daha rica edeceğim.
Hemen düşüyorum.
Hadi bize iyi eğlenceler.
Vay gel gel gel.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi bakalım. Çalış biraz kuzen.
Aşkım gel artık gidelim.
Hep senin yüzünden Erol. Hep senin yüzünden.
Ben ne yapayım? Dizili gelmiş. Ballı zaten bu çift. Dizili gelmiş. Of, yemin ediyorum hem kumarda hem aşkta kaybediyorum. Gerçekten inanamıyorum. Of, ağlamayın çocuğum, ağlamayın yavrum. Dur Allah'ım, birken üç oldu yemin ediyorum. Güç oldu.
Ya iyi ki buraya geldik aşkım. Vallahi her şey üst üste geliyordu.
Biliyorum zaten. Ben de böyle olduğunu tahmin ettim, o yüzden kaçırdım seni.
Babamın hastalığı, bir de ablamın hamileliği üstüne tuz biber oldu.
Aşkım, baban iyileşecek. Zaten kötü bir şey yok. Yani doktor ne dedi? Biraz dikkat edilmesi gerekiyor. Hepsi bu. Öyle değil mi?
İyi ki varsın Onur. Yani iyi ki babama doktoru gönderdin. Yoksa annem babamı tek başına bırakırdı. O zaman babamın hali ne olurdu bilmiyorum.
Şşş. Artık bunları düşünmek yok. Bugün sadece sen ve ben varız. Ve bu güzel gece. Bunları düşün. Tamam?
Burası bana o kadar iyi geldi ki.
Senin olduğunda her yer bana iyi geliyor. Buramda olmanı çok seviyorum biliyor musun? Omzuma başını koymanı. Çok huzurlu hissediyorum kendimi. Sevgilim.
Ben hep burada olacağım zaten.
Bırakmam ki zaten.
Onur.
Hı.
Ya bu gece hava çok karanlık. Hiç yıldız yok. Ben yıldızları görmek istiyorum.
O senin problemin sevgilim.
Niyeymiş o?
Çünkü ben görüyorum. Bir tanesi omzuma yaslanmış. Hatta.
Onur. Vallahi sen de şair gibisin ya. Sürekli şiir okuyorsun bana.
Sayın Lale Saran, söyleyene değil söyletene bakacaksın.
Benim yakışıklı şair.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.